Özledin, özle. Oğlum hep ben de çok özledim. Yemin ederim çok özledim. Vallahi yani bir de biliyorsunuz zaten süreci müreci. Evde zaten genel olarak yani <clears throat> tek kalmamaya, şey yapmamaya çalıştık. Hep bir aradaydık yani bu süreçte. Zaman arkadaşlar. Dün Ferit abinin de dediği gibi zaman her şeyin ilacı. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? İyisinizdir inşallah. Kamera büyük mü lan? Heh. Chat'e abone moduna şey yapmayın hemen ya. Açın bir chat'e. Bir herkes bir selam versin, bir şey yapsın. Bayağıdır açmıyorduk, etmiyorduk, konuşamıyorduk yani BBL Watch Partiler haricinde. Bir açın bakayım ya. Herkes bir selam versin. Hoş geldiniz dostlarım, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Sağ abicim özledik. Valla ben de özledim chat. Yemin ederim ben de özledim. Zaten birazdan biraz bir duygusal bir gireceğim zaten. Onu söyleyeyim şimdiden. Haberiniz olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <clears throat> Yok arkadaşlar, bugün öyle video izleme, o bu şu falan yok. Bugün dediğim gibi sohbetimizi edelim. Oyun oynarsak böyle bir iki oyunumuzu oynarız. Sonra yavaş yavaş her şeyin zamanıyla onunla bununla güzel bir şekilde devam edeceğiz inşallah. Bugün öyle video değil. Yani bugün hem böyle bir sohbet edelim, hem böyle bir bu dönemdeki bir süreci anlatayım, bir şey yapayım. Bir de birkaç hani değişiklik şeylerinden falan bahsedeceğim. Onları konuşuruz. Öyle. Aynen, biraz daha böyle sohbet muhabbet etme. Çünkü yani bu süreçte hiç konuşamadık, edemedik, şey yapamadık. Normal bir şekilde. O yüzden hem birbirimizden bence bir şey yapalım. Konuşalım, bir edelim. Sonrasında devam ederiz zaten. Eyvallah eyvallah. Başsağlığı dileyen dostlarıma çok teşekkür ederim. Şimdi alın isterseniz bir abone moduna. Çünkü hiç böyle 2-3 tane salak görmek istemiyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdiden abone modunu aldığım için. Aynen Osimhen'cim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yani olayları az çok tekrardan Oğuzhan'ımın mekanı cennet olsun. Yani çok kötü bir olaydı. Bir de yayında mayında oldu böyle bir soru işareti. Bir de nasıl derler? Ben ilk başta bir troll zannettim.
Ondan sonra böyle bir şey olması zaten hepimizi böyle bir soru işaretine bir şeye falan, yani ne oluyor ne bitiyor. Bir de böyle bazı arkadaşlar o esnada böyle şey yapmış. Hani Oğuzhan'la ilgili bir o sırada şaka falan yapmış. O da galiba bir YouTube yorumlarına falan bana yazmışlar sonrasında birkaç kişi, abi o sırada chatte işte Oğuzhan'la ilgili hani şaka yapıyorduk. Böyle bir şey hani bilemezdik. Hani bir kusurumuz varsa bir özür dileyelim. Hani önde onunla gibi girmek istedim bir. Yani arkadaşlar orada kimsenin bir suçu yok. Kimse böyle bir şeyi beklemez. Chat'teki adamları da bir şey yapalım. Abone moddaki bazı arkadaşlar yazmıştı galiba. Yani orada adam ne bilsin, normal şakamızı şeyimizi falan yapıyorduk yani. Evet. Kimse beklemiyordu abi öyle bir şey harbiden. Ya bu süreç evet bir yani şey bir açıdan bir garipti ya. Biraz böyle bazı olaylar böyle bir cadı avına şeyine döndü. O oldu bu oldu. Yani yok sen bunu şey yapmadın bunu yapmadın. Valla garip bir dönemdi yani bizim için de. Ondan sonra bize gelen yorumlar bir garipti. Ama dediğim gibi arkadaşlar ben o günden itibaren, o gün böyle 3. 4. günden itibaren gerçekten hayatımda şöyle bir değişikliğe gittim. Gerçekten bundan sonra hiçbir şekilde bir şeyin takılmaması gerektiğini kafaya. Ondan sonra nasıl derler? O Twitter'daki farelerin genel olarak orada gördüm çünkü. Veya böyle sosyal medyadaki diğer farelerin hiçbir şekilde bundan sonra böyle bir hayatımı etkilemeyeceğini yemin ettim. Hem de kardeşim için de yemin ettim bunun için. Çünkü yani orada bir değişik bir durumdayız. Ondan sonra herkes böyle soru işaretlerinde. Bizi asıl izleyen insanlar zaten soru işaretlerinde. Kitlemiz soru işaretinde, anladınız mı? Çünkü ben bu dönemde şunu anladım arkadaşlar. Gerçekten bizim yaptığımız, evet biz sosyal medyada insanların gözü önündeyiz, şeyiz. Evet hani ünlü olarak nitelendirilebiliriz. Influencer olarak şey yapılabiliriz. Evet. Ama buradaki bir ortam gerçekten aileyi aratmayacak bir ortam. Bak ben bunu anladım gerçekten. Çünkü birbirimize desteğimiz olsun, o olsun, bu olsun. Twitter'daki gördüğüm şeyler olsun, 2-3 tane salak haricinde. Yani gerçekten burası böyle <clears throat> bizim sadece bir yayın yaptığımız bir alan gibi bir yer değil. Bak gerçekten söylüyorum bunu. Tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Vallahi bak. Ondan sonra cenazede bak bir iki tane haricinde böyle onu da biz zaten görmedik bile neredeyse. Herkes geldi güzel bir şekilde başsağlığını diledi. Onu yaptı, bunu yaptı. Herkes böyle bir destek olmaya çalıştı bir şekilde. Sosyal medyadan olsun, orada burada olsun. Gerçekten bunlar yani şu açıdan gerçekten nasıl derler anlatabilirim. Çok duygulandırdınız yani. Oğuzhan'ın ailesini olsun, Aleyna'nın ailesini olsun. Gerçekten yani böyle bir ortam kurmamız, böyle bir sevgi, böyle bir şey. Öncelikle bununla başlayayım gerçekten. Hepinizden Allah razı olsun tekrardan. Sonrasında Diğer gelen yorumları dediğimiz gibi artık pek umurumuzda veya bundan sonra umurumda olacak bir süreç değil. Çünkü bizi izleyen asıl insanlara bir yanlışımız olmadığı takdirde biz bu şeye aynı şekilde devam edip onun anısını, Oğuzhan'ımın anısını her zaman her zaman bir şekilde bunu nasıl derler yani her zaman Oğuzhan bizim için burada olacak yani, öyle söyleyeyim ve her zaman onun anılarıyla birlikte yaşayacağız zaten. Bunu bir şey yapalım. Yani Oğuzhan'ım hiçbir zaman şey yapmasın. Gözü arkada kalmasın. Onun haricinde nasıl söyleyebilirim daha? Nereden başlayabilirim? Hangi konuya girebilirim onu şey yapayım. Şöyle bir süreçlerden bahsedeyim bir. Arkadaşlar biz zaten haberi aldığımız anda biliyorsunuz ben zaten yayındayım. Ben kendimi bir anda zaten dediğim gibi havalimanında buldum. Direkt oradaydık zaten. Hemen direkt olarak oradaki yere gittik zaten. Sonra işte cenaze işlemleri vesaire falan oldu. İşte Mersin'e gittik. Ankara'dan Mersin'e gittik. Sonra Oğuzhan'ımın zaten isteği Benfica maçına gelmekti. Orada da birkaç yanlış anlaşılan bir durumlar vardı. Onu da söyleyeyim. Hani bunu dile getirmek bile bir saçma ama hani o insanların nasıl derler? Hani o pis düşüncesinden şey yapmasından yine de hani öyle düşünmelerini istemiyorum, açık söyleyeyim. Biz o maça Oğuzhan babasını ve abisini şekilde ayarlayacak bir şekilde şey yaptık. Ondan sonrasında biz onları bekledik. Sonrasında tekrardan bir araya geldik. Çünkü onun da son şeyi bence hepimiz mutlu olalım. Ya da yakınlara, anne babası, ailesi falan o şekilde görmek istemez Oğuzhan'ım. O yüzden maça orada bir ayarlayıp şey yaptık. Çünkü adam yani maça gittiği zaman işte orada Mert Hakan'la birlikte bir görüntü verdiği zaman inanılmaz yorumlar aldı yani. Hani babası da üzüldü ondan sonra. Mehmet abi bu tarz şeylere. Hani benim amacım böyle bir şey değildi. Hani böyle bir şeyim yoktu. Ben hani biz de biliyoruz zaten hani yakınımızda yani şahit olduğumuz olaylara böyle saçma ya bunların geleceğini biliyoruz bu arada. Hani bu şey değil. Aa işte biz böyle nasıl yorumlar alıyoruz? Nasıl bu kadar kötü olabiliyorlar falan değil. Zaten biliyoruz biz de böyle bir şey alacağını ama ben gerçekten bu kadar böyle yani kötü düşünceli olacaklarını düşünmüyordum gerçekten. Ya bu kadar yani beklemiyordum. Hani çıkacak zaten 2-3 tane çürük. Bunu biliyoruz zaten. Ama yani bu kadar harbiden pis şeyler beklemiyorduk, açık söyleyelim ya. Vallahi Kemal'im hoş geldin. Sonracında Ne oldu? Bir şey olmadı. Sonra Oğuzhan'ım için bir BBL yayını yaptık biliyorsunuz zaten. Tüm yayıncılar bir araya geldi. Bir şey oldu. Güzel bir şeye vesile oldu. Valla. Yani çok ayrıydı ya Oğuzhan. Gerçekten çok ayrıydı abi. Herkes tarafından sevilen, yani kimseye bir zararı olmayan, bir şey olmayan. Valla yemin ediyorum tekrardan mekanı cennet olsun kardeşim, yemin ediyorum. Daha başka yani ekstra bir şey söyleyemiyorum ya. Valla. Ya işte ona rağmen Oğuzhan'a böyle yorumlar gelmesi biz zaten hani şey yapmaya başladı, anladınız mı arkadaşlar? Hani böyle ya abi bu kadar da olmasın ya. Hani bu kadar da olmasın ya gerçekten. Onun haricinde yani tekrardan bir şey daha söyleyeyim. Bu süreçte de. Şöyle bir olayla da geldik zaten. İşte yok bu yayın açmış, şu yayın açmış. Bu böyle, bu şöyle, bu böyle falan diye bir Twitter'da bir ortalık belli altı oldu. Arkadaşlar bu olaylarda tek bir şey söyleyeceğim. Bu tarz olaylarda genel olarak birinci, ikinci yani bir iki insana falan böyle laf atmanın, bir şey yapmanın bence pek bir anlamı yok. Gerçekten. Yani kimse yakınları haricinde bence yayınlarına devam edebilir. Tabii ki de kendisi bir saygı göstermek isterse, kendisi bir nasıl derler? Hani o an yayın yapmak istemiyorsa tabii ki de kapatabilir. Ama ekstradan yok bu öyle oldu, bu böyle oldu falan gibi şeyler bence hiç yani nasıl derler? Hani olay orada yani, anladınız mı? Ne değişecek arkadaşlar yani? Hani o atıyorum yayında olsun, o olmasın yani. Anladınız mı? Yani geriye dönülebilecek bir olay var mı yani baktığımız zaman? Aynen o insanın kendi şeyine kalmış yani biraz. Hani o olaydayken işte bize yok abi bunlar böyle yapıyor, bunlar şöyle yapıyor. Ya birisine yazdım, dostum dedim ne alaka ya dedim. Şu an konumuz bu mu dedim ya. Ya harbiden konu bunlar değil abi yani konu çok nasıl derler farklı yerlere de gidiyordu bazı yerlerde. İşte yok bunlar niye yayın açıyor? İşte şey olmuş, arkadaşı vefat etmiş, bunlar niye yayın açıyor? Bunlar abi sen bizim acımızı, sen bizim içimizde yaşadığımızı veya yaşadıklarımızı ne biliyorsun bu yorum yapıyorken mesela? Anladın mı? Ne biliyorsun yani? Ben gördüm ya. Kemal'i ben gördüm. Ailesini ben gördüm orada. O beni gördü. Yani biz bir şekilde şey yapmaya çalışıyorken yok efendim nasıl yayın açarsınız, nasıl bunu yaparsınız, nasıl şey yaparsınız arkadaşlar. Her ne kadar böyle olaylar olsa da hayat bir şekilde devam ediyor. Ve evde biz de aynı şekilde bir tek başımıza kaldığımız senaryoda ben açık söyleyeyim. Ağlıyordum sadece tek başıma kaldığım zaman. Tek başıma kaldığım zaman Kemal'i de biliyorum. Ferit abiyi de biliyorum. Ondan sonrayı da biliyorum. Hani bu şey değil. Abi biz böyle şöyle üzüldük falan hani diye anlatmıyorum bunları bu arada. Bizim de bazen ihtiyaçlarımız var. Aynı sizin nasıl derler abi işte yayın aç kafa dağıtalım diyorsanız yemin ederim bizim de size ihtiyacımız var aynı şekilde. Ben 2022'de dediğim gibi ailesel olaylar işte o <clears throat> ilişkisel olaylar olduğu zaman ben yayın açarak kafamı dağıtıyordum. Anladınız mı? Yani bir şekilde çünkü kafam dağılıyordu, o oluyordu, bu oluyordu ya da hayatımızdaki tüm sorumlulukları şu an şey yapalım. Burada oyun oynadığım zaman, burada şey yaptığım zaman kafam dağılıyor. Bak gerçekten bunu da artık yani size kalmış tabii inanıp inanmamak. Ben gerçekten bu şekildeyim. Aynı şekilde diğer birçok yayıncı arkadaşlarım da belki bu şekildedir. Ya da birisi acısını daha farklı da yaşayabilir. Birisi tek başına kalmak isteyebilir. Birisi o an farklı bir aktivite yapmak istiyor olabilir. Birisi kendini uzaklaştırıp belki kafa dinlemek için bir yerlere gidip tatil yapabilir. Yani rica ediyorum sizden. <clears throat> Yani hepiniz için konuşmuyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. İnsanların acısını nasıl yaşadığını bırakın insanlar karar versin. Kemal'e yok story atıyor, tweet atıyor, böyle diye adamla laf attılar. Abicim size ne? Belki o adam onu şey yaptığı zaman, paylaştığı zaman mutlu oluyor abi. Ben paylaşım yapmadım, işte yok bu ağlamadı, yok bu şey yapmadı. Ya bu böyle bir şey değil. Bu böyle bir şey değil. Büyük ihtimalle hayatlarında gerçekten ya yakınlarını kaybetmediler. O inşallah da yani kaybetmezsiniz. Yani evet illa bir gün olacak ama yani insanların acısını rica ediyorum. Bırakın insanlar kendi yaşasın. Yani olay bak diyorum ya arkadaşlar. Olayın amacı her şeyi falan bir zaman sonra unutuldu. Olay yok işte yok bu ne yapmış, yok bu nereye gitmiş, yok bu niye şey yapmıyormuş, yok bu niye bu yapmıyormuş, yok bu niye o an yayın açmış. Abi bu böyle bir şey değil ya. Vallahi böyle bir şey değil ya. Ya Kemal. Yiyeceğim seni de ya. Sen beni dinlemiyorsun oğlum bu zamana kadar. Ben her zaman iyi konuşan bir adamdım. Pastilin nerede? Boğazım gitti. Kaç gündür yayın açmıyorum bir de anlamadım. Boğazım yine gitti ya. Harbiden. Sonrasında ha bak şunları da söyleyeyim. Onu da yani ben içimden geleni hani ben böyle olduğunu düşünüyorum. Edit yapan arkadaşlara bir ara laf atmışlar. İşte niye edit yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Abi gerçekten ben kötü niyetli yaptıklarını düşünmüyorum bunları. Hani Diyorum ya herkes bir şekilde hani ne yapmak istiyor? Belki Oğuzhan'ın atıyorum birisi nasıl derler abi işte şunu yaptım, lokma dağıttım, bunu yaptım diyor. Yani ben onlarda da bu arada bak onlar için de çok teşekkür ederim. Gitmişler lokma dağıtmışlar bir yerlerde. Ondan sonra bizim çocuklar olsun, şey olsun. Harbiden yani gerçekten hepinize çok teşekkür ederiz bak. Gerçekten yani biz bu kadar yani değerli olacağımızı ben düşünmüyordum gerçekten. Tabii ki de Oğuzhan için yaptık bunu evet ama yani gerçekten ailesinin tekrardan söyleyeyim gerçekten yani çok dua aldınız chat. Vallahi billahi yani Allah hepinizden tekrardan razı olsun bak. Hepinizden diyorum yani güzel paylaşımlar yapan, güzel şeyler yapanlar için söylüyorum. Harbiden vallahi yani böyle bir şey beklenmiyordu ya. Vallahi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun tekrardan ya. Harbiden. Oğlum. Şuraya yazayım ya versin bana. Vallahi çok teşekkür ederiz her şey için. Sonrasında soran eden herkese yani bir saniye chat. Ha, şunu şey yapayım. Yani her zaman bu arada Instagram DM'lerine baktım ettim abi işte istiyorsan hiç yayın açma ama nasıl derler bir haber et bir şey yap iyi misin şey misin falan. Ondan sonra işte Oğuzhan'ın ailesini soruluyorlar abi işte nasıl oldunuz iyi misiniz işte hani Kemal'i falan her yani gerçekten biz bir aileyiz harbiden ya. Ben bunu harbiden anladım ya. Gerçekten bak bu lafta bir şey değilmiş ya harbiden. Valla bu çok çok özeldi harbiden bizim için. Gerçekten çok özeldi. Hoş geldin Emir. <clears throat> Ver bakayım. Heh, teşekkür ettim. Oy oy Ebom hoş geldin. Barış abi falan da abone olmuş galiba biraz önce. Abim hoş geldin. Bir de şey falan da bak. Bununla da sona getireyim artık şu konuşmada da. Yok işte cenazede bu var mıydı? Cenazede şu var mıydı? Yani arkadaşlar herkesin belki bir hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler veya farklı bir olaylar veya bir sebep vardır illa yani. Oğuzhan'ın cenazesine katılmayacak bir insan hani sanmıyorum yani hani anladınız mı? Bunları dediğim gibi yok işte abi şununla şöyle yap, bu böyle yaptı falan. Bunları düşünmeyin chat. Boş verin genel olarak. Hayat devam ediyor bir şekilde dediğimiz gibi.
Aynen. Yani cenazeye he ondan dedim zaten, hani pek fazla açmak istemedim konuyu ama ya cenazeye Ahmet abi geliyor. İşte Ahmet abi inanç olarak ateist, hani kendisi de öyle söylüyor. Ama adam yani bunu bir saygı niteliğinde yapıyor zaten. Anladınız mı? Adam bunu. Yani Oğuzhan'ın orada yani gelmemesi daha mı doğru yani? Bırakın insanların kendi inançlarını da bari karışmayın ya da ne yapıp ne edeceğini ona bile laf atmışlar. Vallahi inanılmaz ya. Adam cenazede diye gerçekten laf yedi ya gerçekten. Böyle gördüm Twitter'da onları da. Harbi inanılmaz. Gitmese de gelmedi. Ya abi diyorum ya. Gerçekten hani hep her zaman şunu söylüyorduk işte. İşte yok sosyal medyadaki bunları bunları falan kafaya takmıyorduk etmiyorduk diye. Bak gerçekten <clears throat> cenaze işte oldu, defnettik falan. İkinci üçüncü günü böyle tam adam akıllı zaten telefona falan bakabildim ettim. Çünkü İstanbul'a döndük. Bir böyle bir iki gün üç gün falan böyle bir evde kaldık ettik. Orada anladım gerçekten bu insanlar pis, bu insanlar kötü. Bizi destekleyen adamlar zaten burada. Tamam, gerisi önemli değil. Bizim için önemli olan taraf oydu. Tekrardan dediğim gibi hepinizden Allah razı olsun. Vallahi. Öyle işte. Siz neler yaptınız chat bakalım. Nasıl geçti? Nasıl gidiyor hayat? Biz bize yeteriz. Harbiden öyle yani gün sonunda. Ne kadar çok kavga etsek şey yapsak da gün sonunda her zaman bir aradayız, birlikteyiz yani vallahi. Kötü. Rami'nin yanındaydık biz de abi. He, bir baktım Rami'nin. Abi ben anlamadım zaten. Rami'nin Minecraft sunucusu dün de aynıydı. 20 gün önce de aynıydı. 1,5 ay önce de aynıydı. Hala aynı. Bir baktım oraya bir. Bir bok da olmamış yani. Aa, hiç yani hiçbir şey yok yani, anladınız mı? Her şey aynı. Eray kafa dağıtma memlekete gittim şimdi geri dönüyorum, vallahi çok etkiledi. Abi hepimiz etkiledi. Hepimiz etkiledi. Hepimiz etkiledi. Çok dediğim gibi yani hala ya şöyle bir şey düşünüyorum ben, açık söyleyeyim. Ben birazcık daha bu tarz olayları içine atan bir insanım. Hani çok fazla belki böyle şey yapmamaya, hani göstermemeye çalışırım ama yani planlarımdan birisi bu odayı değiştirmek gibi bir planım var. Çünkü yani ben şöyle düşünüyorum chat, hani açık konuşayım sizlere o konuda. Şimdi burada bu haberi aldım, şey ettim. Yani bu beni hani bu masaya otururken bile, yayın açarken bile gerçekten hani o, anladınız değil mi demek istediğim şey. Yani şey oluyorum böyle bir, Yani tekrardan hani böyle bir şey olacakmış gibi bir şey oluyorum. O yüzden hani ben böyle birazcık değişiklik yapmak istiyorum yani kendi hayatımda. İşte onlara komşu olayları, faktörleri var birazcık. Ne yapacağım tam olarak onu da bilmiyorum ama en kötü belki dizaynı bir şeyi değiştireceğimi düşünüyorum ama yani. Evet. Çünkü yani aklıma geldikçe gerçekten çok kötü oluyorum yani. Bir travma gibi bir şey harbiden yani bu nasıl yorumlanır tam bilmiyorum. Travma tabii belki daha hani üst şey bir şeydir ama demek istediğimi anladınız yani, öyle söyleyeyim. Ya bir şekilde bu bir ya değiştireceğim odayı ya da bir şekilde bu odanın düzenini değiştireceğim yani.